Merhaba arkadaşlar. Bugün size Metro Exodus Enhanced oyununun Türkçe yama kurulumunu anlatacağım. Öncelikle YouTube'da yorumlarda sabitlediğim linke tıklayacaksınız veya kopyala yapıştır yapacaksınız. Açılan sayfada üyelik kısmına geleceğiz. Aşağı ineceğiz. Şurada Client yazılan üzerine bir kere tıklayacağız ve indirme işlemi başlayacaktır. İndirilen klasörü açacağız. Tarayıcıyı artık kapatabiliriz. Üzerine sağ tıklayacağız. WinRAR'la buraya ayıklayacağız. Animus diye program üzerine tıklayacağız. Ek bilgi, yine de çalıştır. Başlat. Burada arkadaşlar öncelikle üye giriş yapmanız lazım. Bunun için hesap oluşturacaksınız. Sizde hesap yoktur. Hesabınız varsa eğer normal hesabınızı yapmış ve girmiş olacaksınız. Şimdi ben şifremi yazacağım. Burada bana verilen resimdeki karakterleri yazacağım ve giriş yapacağım. Yazdıktan sonra giriş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey açılacak. Burada çevirilerimiz var. Çevirilerimize tıkladığınız zaman zaten burada görüyorsunuz bir sürü burada yamalara, yani Türkçe yama programları var. İstediğinizden indirebilirsiniz. Bazıları üzerinde yazıyor zaten, ücretsiz olanlar ücretsiz yazıyor. Ücretli olanları zaten parayla ödeniş yapıp da yapmanız lazım. Şimdi biz de Metro Exodus Enhanced Edition oyununu yapacağız. Detaylara gireceğiz. Varlıklara git. Burada ben iki tanesini kurmuşum. Şimdi arkadaşlar ben şu an kurulu olduğu için bunu size göstermek istiyorum. Kurduktan sonra bunu kaldırmak isterseniz aynı şekilde programa giriş yaptıktan sonra pasifleştir, kaldır yani. Üzerine tıklayıp bak yamanı kaldırın. Evet. Şu an benden yama siliniyor. İşlem başarılı. Şimdi sizinle beraber yeniden sıfırdan kurmuş olacağım. İndir ve kura tıklayacağız. Oyununuz nerede kuruluysa arkadaşlar oraya gitmeniz lazım. Ben de D diskinde Games'te Metro Exodus Enhanced Edition üzerine bir kere tıklıyorum. Klasörü seç. Bu kadar arkadaşlar. Basit yani. İşlem gidiyor. İndirme işlemi. Böyle bir şey açıldığı zaman kapatacaksınız. Gerek yok. Kurulum başarılı. Bu kadar, bitti. Şimdi oyunu deneyelim bakalım Türkçe yama gerçekleşti mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkçe yama gerçekleşti. Seçeneklere girelim. Oyun seçenekleri ve buradan altyazıları açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.